Nurullah sağ kanadı düşündü. İyi geliyor BALÇOVA ekibi. Geriye doğru pas. İlkan vurdu yerden. Son anda müdahale var. Sağ kanadı düşündü. İyi geliyor BALÇOVA ekibi. Geriye doğru pas. İlkan vurdu yerden. Son anda müdahale var. Ayakla müdahale geldi kaleciden. Korner. Köşe vuruşunu Yasin kullanmaya gitti. Yasin Ay. Yasin çevirdi. İlkan vurdu yerden dışarıya. Yeniden hareketlendi oyun. Nurullah. Pas sağ kanada doğru. Şimdi Nurullah. Nurullah ara pası güzel, İlkan ceza alanına girecek. Ortaya çevirdi. Müdahale geldi. Şimdi Nurullah kaleyi düşündü. Top yandan dışarı gitti. Şimdi Mustafa Kılıç topu kaybetti. Arapası şimdi kaş kaşa Levent vurdu. Kaleci kurtardı. İki kişilik bir baraj izliyoruz. Ramazan ve İdris barajdaki isimler. İlkan ve Nurullah topun başında. Nurullah atladı. İlkan vurdu. Kaleci kurtardı. Akın. Hareketlendi. Şimdi sert bir şut ve gol! Top Şirin yerli oyuncular gole yanıt vermek istiyor ama Nurullah. İyi bir atak izliyoruz. Ramazan. Ramazan çok iyi bir çalım. Ramazan pası Mustafa Kılıç ve gol! Bir çalım izledik. Osman'dan Osman pası Mustafa Kılıç. Mustafa Kılıç Osman'a döndü. Osman ortaya döndü. Derken araya girdi İdris. İdris kaleyi düşündü. Son anda kalecinin müdahale. Orta geldi. Kemal kafayı vuramadı. Arka direkte Kenan vurdu. Top verler. Evet. Orta geldi şimdi Osman. Osman baktı kaleye. Sağına döndü. Ceza sahası bir yan ağlarda kaldı.
Akın. Akın gönderdi. Şimdi Kenan'a doğru bir pas. Kenan önünde, Kenan ters ayak. Atış kullanıldı derken bir taç daha kazandı. Orta geldi, kafa dışarı gitti. Nurullah. Akın ileri gönderdi. Savunmada müdahale Nurullah, şimdi Mustafa Kılıç. Mustafa Kılıç harika gol! Mustafa Kılıç! Kılıç'a doğru. Hakem devam diyor. Şimdi Nurullah. Yerden çevirdi. Yasin vuruyor, direkten döndü. Yine Kenan. Şimdi Levent'in pası. Ceza sahası tekrar Levent'e doğru kafa. Sekti arkaya Kemal, gol pası. Kemal vurdu. Kan. İdris. Volkan çevirdi. Kaleci müdahalesi var. Atak devam ediyor. Levent. Levent vuruyor. Top üst direkten döndü. Şimdi bir vuruş ve top ağlarda gol. Şimdi bir vuruş ve top ağlarda gol. Yanlış görmezsem İlkan son golü kaydeden isim. Yasin bıraktı şimdi Nurullah. Ceza sahası ortaya çevirdi. Gol pozisyonu ve top ağlarda İlkan. Arda arda goller geliyor. Durum şimdi.